Ben neyim? Tamam! Ben Pakit sefer Bugünkü videomuz, geçerli Birinci videomuz. Geçerli! Tamam Ağabey. Tamam. Tamam. tamam Evet. Bilesiz, bu adam çeken adam.

<laughs> Gördüğünüz gibi uşağım Yer geç Kalışca Pullarımı ver Anama ciğerim ben... Geçen yere Geçen yere oh. Canayi çatı Canayi çatı seninlerin kararı Yenasa ni mani mga wari yena wari. Yenasa ni mani mga wari yena wari. Kasa kakaya, kasa kakaya. Yenasa ni mani